yedi, sekiz, dokuz Mayıs Mars, Merkür ve Jüpiter günleri. Sevgili koçlar, yükselen koçlar ne yapsın ne yapmasın? Öncelikle ayın yedisinde Ay Boğa burcunda seyrine devam ederken gezegenlerin kombinasyonu ise özellikle Güneşle Satürn arasında yedi Mayıs'ta bir sekstil açı mevcut. Özellikle sevgili koçlar, yükselen koçlar, bu üç günlük süreçte özel disiplin, örgütlenme, programlanma konusunda çok şanslısınız. İş ve çalışma hayatınızda yeteneklerinizi ortaya çıkarırken fark edilir olmanın özgüvenini ve huzurunu da kendi içsel dünyanızda net bir şekilde yaşayacaksınız. Aynı zamanda düzenli, sistemli işler yaparak kendi yolunuzda rahatlıkla başarıya doğru adım adım ilerleyeceksiniz. Sabır gerektirecek durumlarla karşı karşıya kaldığınızda hiç endişe duymayacak, hiç de huzursuz olmayacaksınız. Sosyal ilişkileriniz ve arkadaşlıklarınızda hiç olmadığınız kadar anlayışlı olabilme durumuna, yeteneğine ve dengesine sahip olacaksınız. Bu durum daha göz önünde olmanızı sağlarken net iletişimler kurarak kendinizi de dingin ve huzurlu hissedeceksiniz. Aşk, ilişki adına iletişimde içsel huzurunuzu korumanız yeterli olacaktır. yedi, sekiz, dokuz Mayıs sevgili boğalar, yükselen boğalar. yedi Mayıs'ta Ay burcunuzda seyrederken aynı gün Güneş Satürn kombinasyonu özellikle yaşamınızda yavaş yavaş emin adımlarla ilerleyen bir zaman diliminden geçeceksiniz. Bu durum iş ve çalışma hayatınızda isteklerinizin arzu ettiğiniz gibi oluşmasına, yavaş ama net sonuçlar elde etmenize etki edecek. Sizler için içsel huzur çok önemli. İç huzurunuzu koruyabilme adına şanslı günlerdesiniz. Sosyal çevreniz ve arkadaşlıklarınızda ise vaktiyle gönlünüzü bunaltmış, sizi kırmış bazı arkadaşlarınız size karşı haksızlık ettiklerini fark edebilir ve sizden özür dilemeye gelebilir. Hadi bakalım bugünlerde affedici olun.
Sonlandırdığınız, bir daha asla affetmem dediğiniz, bir daha asla görüşmem dediğiniz, büyük büyük konuştuğunuz sözleri yutabilirsiniz. Ama bunu gurur meselesi yapmayın. Bazen dostluklarda iletişim problemleri olabiliyor. Görüşmek istemeseniz de bu hatasını anlayan kişileri affedin. İçinizde kimseye karşı öfke, nefret barındırmamaya özen gösterin. yedi, sekiz, dokuz Mayıs sevgili ikizler, yükselen ikizler. İş ve çalışma hayatınızda düzen istiyorum, denge istiyorum, huzur istiyorum diyeceksiniz. Siz yaptığınız ve yapmayı planladığınız işlerde düzenli ve disiplinli çalışacaksınız. Ama iş ve çalışma ortamınızda bazı arkadaşlarınızın aşırı düzensizliği ve disiplinsiz tavır ve davranışlarından gerilebilirsiniz. Aman canım, herkes ne ekerse onu biçer. Siz kendi işinize, kendi yolunuza bakın. Başkalarının nasıl çalıştığına, nasıl yaşamda yol aldığına takılıp kalarak enerjinizi boşa tüketmeyin. Aşk, evlilik, iletişim, sosyallik, birliktelik adına dengenin, huzurun ve düzenin hakim olması gereken günlerden geçiyorsunuz. Lütfen partnerinize karşı konuşurken sözlerinize çok dikkat edin. Arkadaşlarınızla sohbet ederken farkında olmadan başka arkadaşlarınızı eleştirmemeye de özen gösterin. Aile içi ilişkilerinizde ise yakınlarınızın sizden beklediği sevgiyi onlara aktarmaya, onlara sunmaya lütfen özen gösterin. yedi, sekiz, dokuz Mayıs sevgili yengeçler, yükselen yengeçler. Efendim, gezegenlerin kombinasyonu hem düşünceleriniz hem duygularınız konusunda sizi yenileyecek. Aynı zamanda bu yenilenme enerjisel anlamda ön planda olurken yaşamın her alanında her şeyi göz önünde bulundurarak tazelenmeye, yenilenmeye ihtiyaç duyacaksınız. Her gün yeni bir güne, bugün neyi değiştirsem, bugün neyi yenilesem duygusuyla uyanabilirsiniz. Lütfen kendinizi yenilemek istediğiniz, kendinizi değiştirmek istediğiniz, düşüncelerinizde, planlarınızda yenilenmekten, değişmekten çekinmeyin. Hızlı hareket edin. Kesinlikle ve kesinlikle hiçbir değişimi, yeniliği ertelemeyin.
İş ve çalışma hayatınızda aşırı planlı ve programlı çalışırken sizinle birlikte çalışan kişilerin size karşı olan hem düşünceleri, hem duyguları, hem de takdirlerinden dolayı çok mutlu olacaksınız. Aynı zamanda sosyal, duygusal iletişim ve ilişkilerinizde ise huzura odaklı olacağınız için sunduğunuz huzurun, kurduğunuz güzel iletişimin karşılığını da olumlu yönde alacaksınız. yedi, sekiz, dokuz Mayıs sevgili aslanlar, yükselen aslanlar. Bu günlerde hayallerinize, planlarınıza ve isteklerinize yoğun bir şekilde konsantre olduğunuzda bugünün hayali yarının ideali olurken net bir şekilde gelişen, gerçekleşen her istediğinizi elde etmekten yana muazzam mutlu olacaksınız. Aynı zamanda iş ve çalışma hayatınızda yeteneklerinizin farkında olurken bunların fark edildiğini fark etmekten yana da çok mutlu günler yaşayacaksınız. Sabır gerektirecek bazı işlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu sizi yıldırmasın. Bugün sabrettiğiniz işe yarın sevinebilirsiniz. Lütfen iş ve çalışma hayatınızda ne düşünce olarak, ne tavır ne de davranış olarak isyankar olmamaya, şikayetçi tavırlar sergilememeye özen gösterin. Özellikle aşk hayatınızda, ilişkilerinizde, evliliğinizde, evliyseniz aşırı muhafazakar tavırlar sergilerken sıkıcı bir görüntü çizebilirsiniz. Her şeyin bir dengesi olduğunu kendinize hatırlatın. Kıskançlık aşırı sevmekten, aşırı bağlılıktan oluşabilir. Ama hiç kıskanmayan bir partner partnerinden vazgeçmiştir. Aşırı kıskanan partner de partnerini yıldırır. Lütfen ilginizi, alakanızı, tarzınızı ve tavrınızı ilişkide mutluluk istiyorsanız dengelemeye, hiçbir konuda abartılı, fanatik davranışlar sergilememeye özen gösterin. yedi, sekiz, dokuz Mayıs sevgili Başaklar, yükselen Başaklar. İş ve çalışma hayatınızda kendinizi göstermek istediğiniz kişilere hiç zorluk çekmeden gösterirken, Alacağınız takdir ve teşekkürlerden yana da hem çok mutlu olacaksınız hem de huzur bulacaksınız. Özellikle sosyal ilişkileriniz, arkadaşlıklarınızda bazı arkadaşlarınızın arkanızdan konuşmaları kulağınıza gelebilir. Hiçbir şeyin üzerinde fazla durmayın. Sizin hakkınızda konuşan kişilerin sizin için yaptıkları boş konuşmalar sizi üzmesin. Yaşam enerjinizi düşürmesin lütfen. Siz siz olun. Sizin için düşünülen hiçbir şeyin tesirinde ve etkisinde kalmayın. İkili ilişki, aşk, birliktelik, beraberlik, aile hayatı adına dengenin, huzurun önemli olması gereken günlerden geçiyorsunuz. Ani konuşmalar yapmamaya, plan ve programlarınızı düşünerek ifade etmeye, hayal ve ideallerinizi açıklayacağınız kişileri seçmeye de ayrıca özen gösterin. Sıhhatiniz ve sağlığınız adına lütfen diş sağlığınıza çok özen gösterin. yedi, sekiz, dokuz Mayıs sevgili teraziler, yükselen teraziler. Katıldığınız ortamlarda belli tartışmaların içinde bulabilirsiniz kendinizi. Ya da birbiriyle anlaşamayan, geçinemeyen kişilerin ortamlarına dahil olabilirsiniz. Katılımcı olduğunuz kargaşaların içerisinde o kargaşalara kendinizi dahil etmediğiniz takdirde huzurunuzu koruyabilirsiniz. İş ve çalışma hayatınızda sürekli program yapılan konulara dahil olmaktan korkmayın. Size verilen sorumlulukları üstlenmekten asla çekinmeyin. Mümkün olduğunca gereksiz kaygılar yapmamaya özen gösterin. Aynı zamanda huzurunuzun hakim olmasını istiyor ve korumaya çalışıyorsanız başkalarının huzursuzluklarından da etkilenmemeye özen gösterin. Özellikle aşk, ilişki, birliktelik ve iletişim konusunda her yaptığınızla aşırı dikkat çekici olabilirsiniz. Bu da aşırı kıskanılmanıza neden olabilir. Bunu sorun etmeyin, dert etmeyin kendinize. Arkadaşlık ve sosyal alanlarda ise her zaman zirvede olmak sakinliğinizi koruduğunuz süre boyunca önemli olacak. yedi, sekiz, dokuz Mayıs Akrep. Sevgili akrepler, yükselen akrepler, evinize, ailenize odaklanabilirsiniz.
Aynı zamanda evinizin içerisinde ertelediğiniz, ötelediğiniz tadilat, tamirat ve alışverişlerinizi de bugünlerde net bir şekilde gerçekleştirebilir ve geliştirebilirsiniz. Kişisel finansınızla ilgili sizi düşündüren konular korkuysa bu korkulardan tamamıyla arınabilirsiniz. Kişisel gelişiminize odaklanacağınız günlerde bol dua etmek, meditasyon yapmak, hayallerinizle bütünleşmek, bir şeylerin olmasını istiyorsanız olmuş gibi hayal etmek ya da imgelemek, istediklerinizin daha çabuk gelişmesine, gerçekleşmesine olumlu yönde etki edecek. Hislerinize güvenin. Lütfen hayal kurmaktan çekinmeyin. yedi, sekiz, dokuz Mayıs sevgili yaylar, yükselen yaylar. Efendim, maneviyatınıza odaklanacağınız günlerdesiniz. Kişisel gelişiminizi geliştirmeye özen göstereceksiniz. İş ve çalışma hayatınızda ortaklaşa işleriniz ve girişimleriniz varsa, sizi zorlayan konuların zorluklarını kolaylıkla aşacak ve atlatacaksınız. Evlilik ve ikili ilişkilerinizle ilgili önemli gelişmeler yaşayabilir, güzel haberler alabilirsiniz. Aynı zamanda sağlığınızda bağışıklık sisteminize dikkat etmeye özen göstermeniz gerekiyor. Ödemelerinizle ilgili kaygılarınız, huzursuzluklarınız ve endişeleriniz varsa bunları da kolaylıkla aşabileceksiniz. İş ve çalışma hayatınızda ise faaliyetlerinizin sonucunu başarılı bir şekilde sonuçlandırıp elde ederken çalışma azminizin artması iş hayatınızdaki motivasyonunuzun da yükselmesine yardımcı olacak. yedi, sekiz, dokuz Mayıs sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar. Efendim, bugünler sizin için ailevi ilişkilerinizde iletişim konuları adına çok önemli. Huysuzluk yapmamaya, size verilen nasihatleri dinlemeye, verdiğiniz sözleri tutmaya özen gösterin. Çok çabuk öfke duymamaya, ansızın tepkisel ve dürtüsel davranışlar içerisinde bulunmamaya ayrıca özen gösterin. Finansal konularda almayı istediğiniz ya da yapmayı istediğiniz yatırımları Biraz gecikerek gerçekleştirseniz de bu size kaygı, korku ve huzursuzluk yaşatmasın. Her gecikmenin sonunda bir hayır olduğunun bilinci, her yaşanan işinizde yaşanan bir gelişme gecikiyorsa bunda bir hayır olduğunun bilincine varın lütfen. Aynı zamanda dileklerinize, isteklerinize odaklanmaya ayrıca özen gösterin. Lütfen sakin olun, huzurunuzu koruyun. Asla dengesiz tavır ve davranışlar sergilemeyin. yedi, sekiz, dokuz Mayıs sevgili kovalar, yükselen kovalar. Özel hayatınız ve ikili ilişkiler için aynı zamanda ortaklıklar, hak, hukuk, adalet içeren işlerinizde eşitlik arıyorsanız ve bunu bulamıyorsanız bu eşitliği elde edeceğiniz günlerden geçiyorsunuz. Aynı zamanda haklarınızı da rahat bir şekilde ele alacağınız bu günlerde eskiye dair konuları burcunuzda gerilemekte olan Plüto'dan dolayı düşünseniz de pek fazla kafanızı kurcalamasına müsaade etmeyeceksiniz. Duygusal kararlar alırken bunu eyleme geçirmek için beklemede kalmayacaksınız. Ya evet ya hayır, ya tamam ya devam. Netlik size huzur katacak efendim. Ayrıca yeni başlangıçlar adına doğru bir süreçte ilerlediğinizden emin olabilirsiniz. Sadece Plüton'un gerilemesinden dolayı e, mümkün olduğunca geçmişe ait konuları gündeminizin mevzusu yapmamaya, eskinin yüklerini üzerinizde barındırmamaya özen gösterin. yedi, sekiz, dokuz Mayıs sevgili balıklar, yükselen balıklar. Düşüncelerinizi süzgeçten geçireceğiniz günlerden geçiyorsunuz. Hatta her gün yeni bir düşünce için nasıl hareket etmeliyim? Planlarınızı, programlarınızı hayata nasıl dahil etmeliyim duygusuyla yoğunlaşacaksınız. Aynı zamanda somut adımlar atarak iş ve çalışma hayatınızda, parasal konularda da kendinizden hiç olmadığınız kadar emin olacaksınız. Aşk hayatınızda yersiz alınganlıklar, kıskançlıklar yapmamaya, mümkün olduğunca anlayışlı tavır ve davranışlar içerisinde olmaya özen gösterin. Bireysel hayatınız, bireysel düşünceleriniz ve duygularınız konusunda kendinizden emin olun. Sıhhatiniz ve sağlığınız konusunda Direnç gösterdiğiniz konularda baş ağrılarına açık olursunuz. Aman diyorum, hiçbir konuda direnç göstermeyin. Ağrımayan başınızı ağrıtmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinizi önemseyin, kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve bildirimlerin sesini açmayı sakın unutmayın.